Sevgili yükselen yaylar, Mayıs ayını konuşacağız. Mayıs iki bin yirmi üç. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor olacak. Bu ay çok önemli bir ay tutulması var beş Mayıs'ta. Bu ay tutulmasından sonra on altı Mayıs'ta da Jüpiter'in Boğa burcu geçişi var. Hepsini konuşuyor olacağız. Evet, Ay'a Plüton Kova retrosuyla başlıyoruz. bir Mayıs'ta retro hareketine başlıyor Plüton. on bir Ekim'e kadar retro harekette olacak. E, ve siz bunu e, üçüncü ev dediğimiz e, yakın çevre, kardeşler, kuzenler, eğitim, iletişim, yazma, çizme ve düşünme hattı dediğimiz alanda yaşayacaksınız. E, on bir Haziran'a kadar bu alanlarda bir yeniden bakma, e, bir belki bastırılmış arzularınız, tutkularınız, yakın çevrenizde olan ilişkilerinize bir bakacaksınız. Orada bir yeniden bakma enerjisi var. Aynı zamanda burası derin psikolojik sezgi ve kavrayışı da anlatıyor. Dolayısıyla kafanızın çalışma şekliyle alakalı çok derin, böyle farklı görüşler e, ya da farklı ifade şekilleriyle hemhal olursunuz diye düşünüyorum. on bir Haziran'dan sonra Plüton son kez bir Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Bir daha da artık yaşarken Plüton Oğlak transiti görmeyeceğiz. Bizler yaşarken. Ee, bunu da iki bin yirmi dörde kadar tekrar bir Plüton orada sizin para evinize girecek. Son dokunuşları, son rötuşları yapacak. Para, değerler, kaynaklarınızla alakalı sorgulamalar ve yeniden yapılandırmalar ve büyük dönüşümler olacak. iki bin yirmi dörtten sonra da artık yirmi yıllık Plüton Kova dönemi açılır olacak. Bambaşka bir gündem olacak. Burada şu an sizin bilmeniz gereken yakın çevrenizle alakalı bazı sorgulamalar, bazı orada baktığınız güç savaşları, manipüle edilen, bastırılan arzular, tutkularla yüzleşeceğiniz bir zaman dilimi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi özellikle beş Mayıs'taki Akrep'teki ay tutulması, Akrep Boğa hattındaki ay tutulması, senenin ilk ay tutulması, bir güneş tutulması yaşadık. Şimdi bir ay tutulması yaşayacağız. Çok önemli bir ay tutulması çünkü sizin çalışma hayatınız, sağlığınız, rutininiz, beslenme şeklinizle alakalı alanlarda bir karar, bir sonuç alacaksınız. Zaten Uranüs orada çok büyük değişimler veriyor ve siz belki çalışma şekillerinizi değiştirdiniz, belki e, çalıştığınız arkadaşlarınız değişti, iş hayatınız değişti, değişiyor da. E, ve belki orada değişik beslenme şekilleri, sağlığınıza değişik bakma, rutininizi değiştirmek için aslında büyük e, istekler de duyuyorsunuz. Şimdi orada size bu tutulmayla beraber Artık siz bir karar alacaksınız. Ee, belki bazı bitişler, bazı sonlanmalar ya da siz artık e, işte bir tedavi, bir diyet, bir iş e, teması ya da evcil hayvanınızla alakalı temalarda bir şeylerin sonuçlanması, nihayete ermesini görünür olacak. Şimdi bu tutulma e, çok detaylı bir yayın yaptım. Arzu ederseniz bakabilirsiniz beş Mayıs'taki tutulma hakkında. Fakat önemli iki sabit yıldızla kavuşuyor. Zuben El Genubi ve Menkar sabit yıldızlarıyla kavuşuyor Boğa'da ve Akrep'te. Şimdi burada özellikle sağlığınıza lütfen çok dikkat edin. Sulardan gelecek tehlikelere karşı temkinli olun. Bir taraftan da kolektif bilinçle alakalı bazı bilgilere, derin bir anlayışa sahip olabilirsiniz. Ama burada negatifteyseniz negatif bir anlayış, pozitifteyseniz, kendi üstünüze çalışıyorsanız da tabii ki pozitif bir anlayış. Yani kendi üstüne çalışanın e, benefitleri, artıları, kazançları çok olacak bu tutulmalarda. Hiç çalışanla çalışmayan bir olabilir mi? Mümkün değil. E, burada özellikle e, sağlığınızda hani boğaz bölgenize, cinsel organlarınızla alakalı alanlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Karşı cinse ilgili sorunlar, belki iş ortamındaki kişilerle, erkeklerle, kadınlarla sorunlar ve orada özellikle belki arkanızdan dönen işlerle alakalı bazı şeyler su yüzüne çıkabilir. Arkanızdan dönen işlerin ortaya çıkışı da olabilir. Burada özellikle affetme, affetmeme, haklı olma, haksız olma, güven, para, finans temaları çok gündemde olacak. Sakin kalmaya gayret edin derim. yedi Mayıs'ta Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçişiyle para kaynaklarınızda şanslar olacak. Belki eşin parasında artış, belki başkalarından gelen paralarda artış, belki bir emeklilik teması, belki bir kredi, vergi, nafaka, alacak verecek temalarında şanslarınız olacak. Zaten Venüs Yengeç'te oldukça bereketlidir. Oldukça anaç, koruyan, geleneksel bir yakı. Demek ki orada bazı paraları biriktirme teması, bazı paralardan e, ya da e, mahrem konularınız, cinsellik temasında mesela güzel bir enerji orada Venüs size verecektir. Burası aynı zamanda okült ve psikolojik alanımızı anlatır. Biraz e, orada belki parapsikolojik konularla da alakalı daha bir açılımlar yaşarsınız diye düşünüyorum. on beş Mayıs'ta Merkür'ün Boğa burcundaki retrosu bitiyor olacak ve siz orada altıncı evinizdeki bu Merkür retrosundan çıktığınız için belki iş hayatınız, günlük hayatınız, rutininizle alakalı bazı kararlar, bazı sorgulamalar almış olacaksınız. Diyeceksiniz ki ben artık bu şekilde besleneyim. İşte ben sabah kalkıp artık şunu yapayım, bunu yapayım. İş hayatımda, çalışma ortamımda artık böyle hayata bakayım. Ee, ya da belki evcil hayvanınızla alakalı bazı kararlar almış olabilirsiniz.
Bunlar tabii Merkür Boğa'nın sabitleyen, güvenlik isteyen teması da sizin için daha görünür olacak. Yani o retroda baktığınız, önünüze çıkan problemleri iyileştirmek için kullandıysanız orada bir karara da rahatlıkla varabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii on altı Mayıs'ta Jüpiter'in Boğa burcuna gelişiyle esas orada işte şanslarınız başlıyor sevgili yükselen yaylar. Özellikle iş hayatında, çalışma hayatında kolay iş bulma, mesela çok kolay iş bulma, yabancı menşeli iş bulma, belki akademik çevreden insanlar, belki gurular, spiritüel insanlar gelebilir. Burada yalnız kilo almaya, yağlanmaya, karaciğere çok dikkat edin lütfen. Check-up'larınızı e, yaptırın. Çünkü Jüpiter altıncı evde karaciğer teması verir, e, yağlanma verir e, ve e, hücre e, büyümesi de verebilir. Lütfen check-up'larınızı yaptırır, kilo da alabilirsiniz. Yemenize, içmenize dikkat edin. Tabii Jüpiter Boğa da keyif seven, maddi manevi tatmine önem veren bir enerji. Biraz iştahınız açılabilir altıncı evde ama iş hayatınızda çok yoğun olabilirsiniz ama çok kolay da iş bulabilirsiniz. Yani şanslarınızın yüksek olacağını, yabancıların hayatınıza gireceğini düşünüyorum açıkçası. Evet, geldik on dokuz Mayıs'taki Boğa burcundaki yeni aya. Şimdi bu yeni ay da enteresan. Yani Mayıs ayında çok önemli gezegen geçişleri var. Ee, evet, burada bir yenilik olacak sizin için. Bu bahsettiğim temalarda sağlık, rutin, beslenme, giyim, e, rutin, sabahtan kalkıp akşama yaptığınız, e, yaptığınız her şey rutin. E, ama iş hayatı, hizmet ettiğiniz alan, hizmet verdiğiniz alanlarda bir yenilik olacak. Okey, kabulümdür. Ama bu, e, bu yeni ay Algol diye bir sabit yıldızla kavuşuyor ki astrolojide bu sevilmeyen bir sabit yıldız. Buna biz Medusa'nın başı diyoruz. Buna biz e, gökyüzünün giyotini diyoruz. E, dolayısıyla orada biraz zorbalık enerjisi, yani iş yerinde e, kadın erkek figürlerle alakalı zorbalık e, enerjisi olabilir. Öç almak, böyle affetmeyen bir yapı. E, fakat orada özellikle boyun boğaz bölgesine karşı ne olur dikkatli olun. Ee, burada özellikle siz hangi e, frekanstaysanız öyle çalışacak sizin için. Hep onu söylüyorum. Düşük insanlar, düşük frekanslardaysanız e, zulüm ve zorbalık e, enerjisi, mesela iş yerinde tartışmalar, günlük hayatınızda tehlikelere karşı lütfen temkinli olur. E, boyun boğaz bölgesi, tiroid bölgesi, buralara çok dikkat edin. E, dağ ve pozitifteyseniz, daha ruhsal seviyede, daha üstünüze çalışmış ve daha yüksek bir frekanstan yayın yapıyorsanız da size e, büyük idraklar, büyük ruhsallık enerjisi verebilir. Siz yine de dikkatli olun lütfen. yirmi Mayıs'ta da Mars Aslan Burcu'na gelecek. Demek ki yirmi Mayıs'tan sonra biraz yurt dışı temaları çok görünür olacak. Belki yurt dışı seyahatlerinizde artış, belki fikirleriniz için tartışmak, belki medyada görünür olmak, o Mars Aslan'ın işte daha şövalyevari, daha dram sever, daha gürültücü, patırtıcı, kibirli enerjisi görünür olacak. Tabii Mars-Plüton karşıtlığı var. Demek ki özellikle basın, yayın, medya, her türlü kanaldaki söylemlerinize çok dikkat edin. Eşin akrabalarıyla tartışmalar, yakın çevredeki akrabalarla agresyonlara dikkat edin. yirmi bir Mayıs'ta da Güneş İkizler Burcu'na geçince artık sizin için ikili ilişkiler, ortaklıklar çok önemli olacak. Odağınız ortaklık, ilişki, beraberliğiniz, partnerliğiniz, evliliğiniz, açık düşmanlar olacak. Orada karşınıza akıllı, marifetli, pratik, esnek ve e, iletişimi yüksek insanlar çıkabilir. Umarım Mayıs ayınız keyifli geçer. Sevgiler.